Hepimizin sağlığı için bir dakika. İçişleri Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeyle toplu ulaşımdan yararlanan vatandaşlarımızın el kartlarını HES koduyla eşleştirmeleri gerekiyor. Yapmanız gereken işlemlerse çok basit. H E S nokta konya nokta bel nokta t r adresine girerek kişiselleştirilmiş el kartınıza HES kodunuzu tanımlamak için gerekli adımları takip ederek T C kimlik numaranızı ve doğum tarihinizi girin, süresiz olarak aldığınız HES kodunuzu ve cep telefon numaranızı yazarak telefonunuza gelen kodu onayladıktan sonra eşleştirme işleminizi tamamlayabilirsiniz. Tam el kartınıza HES kodunuzu tanımlamak için yine gerekli adımları takip ederek T C kimlik numaranızı, doğum tarihinizi ve bayilerden aldığınız dolum fişi üzerindeki el kart numaranızı girdikten sonra eşleştirme işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz. Sağlıklı yolculuklar dileriz.